Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A yüz bir haftalık temizlik ve gıda ürünlerini hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, kataloğun tarihi yirmi yedi Ekim olsa da ürünler marketlere erkenden gelebiliyor. İlk sırada Lipton'dan tek dem anında demleme çay var. yirmi dörtlü paket yirmi beş lira. Bingo Oksijen yüzey temizleme spreyi var. yedi yüz elli mililitrelik on altı lira. Marmara Birlik'ten siyah zeytin olacak sekiz yüz gramlık paket otuz altı lira. Clean and Fun deterjan hazneli cam temizleyiciler var kırk lira. Burcu'dan cam domates salçası olacak bin beş yüz gramlık kavanozlar yetmiş lira. Yine Burcu'dan tatlı biber salçası var. Bu da bin beş yüz gramlık cam kavanoz doksan lira. Dermokil'den katı sabun çeşitleri olacak yüz gramlık seçenekler dokuz lira. Pınar markasından labne peyniri var yedi yüz elli gramlık avantajlı paket elli dokuz lira. Levent Börek'ten üç peynirli dondurulmuş börek olacak dört yüz gramlık paket kırk lira. Froland markasından da dondurulmuş kıymalı kol böreği var beş yüz gramlık yirmi altı lira. Dimes'ten yarım yağlı sütler bir litrelik kutular on iki kırk beş. Dönerşah markasından dondurulmuş piliç döner olacak bir kilogramlık paketler yetmiş dört lira. Talya'dan gül suyu iki yüz elli mililitrelik şişesinde on iki lira. Fisko Birlik'ten fındık ezmesi var üç yüz gramlık cam kavanoz kırk lira. Dermokil'den Mucizevi Kil sıvı sabun çeşitleri olacak dört litrelik seçenekler otuz beş lira. Beşlerden dondurulmuş dana steak burger var üç yüz altmış gramlık otuz sekiz lira. Yine Talya'dan yüz serumu çeşitleri olacak otuz mililitrelik seçenekler her biri yirmi yedi lira. Sleepy Extra çocuk bezi çeşitleri var doksan altı, seksen, altmış dörtlü paketler her biri yüz yetmiş lira. Dermokil'den saç bakım maskeleri de var arkadaşlar. üç yüz gramlık seçenekler yirmi lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Nilky markasından badem sütü bir litrelik kutusunda yirmi dokuz lira. Torku Banada Miniki kakaolu fındık kreması var dört yüz elli gramlık kutusunda otuz iki elli. Kellogg's'tan da Coco Pops çikolatalı mısır gevreği var dört yüz elli gramlık poşet on yedi lira. Dermokil'den desenli kağıt yüz maskeleri olacak dokuz yetmiş beş. Ritim markasından oda spreyi çeşitleri bir litrelik şişeler yirmi beş lira. Sarıyer'den şekersiz gazlı içecek çeşitleri altı tane iki yüz elli mililitrelik on dört elli. Torku'dan fındıklı çikolata altmış beş gram on bir lira. Torku'dan Antep fıstıklı çikolata da var altmış beş gram yine on üç lira. Torku'dan bisküvi çeşitleri olacak Favorimo, tam kremalım, turtacık gibi her biri on iki lira. Torku'dan gofret çeşitleri de var yüz kırk iki gramlık paketler dokuz lira. A yüz bir yirmi yedi Ekim aktüel ürünleri izlemek için yukarıdan dokunabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.